Azıcık jet adalet dağıtma zamanı geldi, Armadillun tarzında. <gülüyor> <gülüyor> Koşabilirsiniz ama uçamazsınız. tuş bir şeyler yapıyormuş gibi. <laughs> evet, ben gökyüzünün efendisiyim. Armadillun, jeti indirip bize yardım et. Evet, bir dakika. <laughs> ne? Gece ninjası. Bu uçuş iptal edildi. Gerçek bir pilotun kontrolü alma zamanı geldi. Bakalım bu bebek neler yapabiliyor? Vay canına! Armadilon gerçekten uçabiliyor mu? Ne? Ormacılım. Hadi diğerlerini bulalım. Ha? Ah, çabuk ol. Fiuh. Böyle daha iyi. Ah. Bütün şehri vıcıkla kaplamak için jeti kullanıyor. Sinsi bir planı olduğunu anlamıştım. Jeti geri almamız lazım. Dejavu. Orada neler oluyor? Jet bütün gücümüzü harcıyor. Ha <laughs> ha. Artık beni yakalayamazsınız. Ha. <laughs> ah, yaptığıma bakın. Kusura bakmayın pijalar. Sahiden çok sinirlenmiştim. Sinirlenmenin mahsuru yok Dilin. Sadece bir şeyler yapmadan önce etraflıca düşünmelisin. Ama artık bunun için çok geç. Pija dostlarınla kafa kafaya verdin mi geç olmaz. kanatlar hazır mı? Evet. evet. Artık uçabiliyor musunuz? Pejabot bizim için yaptı. <laughs> Sıkı tutun. Hey, kanatlar uçuşa geçiyor. bırakmak mı? <laughs> ah. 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 Süper yapışkan kertenkele. Ah. Ah. <laughs> kedi bıyıkları aşkına. Ah. Pijo kanatlar imdada yetişiyor. Ah. Pijo maskeliler. Yakalayın ninjelinalar. Süper kedi hızı. Oh, ah. oh. Ah. Şu an hiç süper kedi hızım kalmadı. Baykuş tüyleri. <laughs> ha, ve benim de hiç baykuş tüyüm kalmamış. Ha? ha? İşte hava dilim geliyor. Oh, oh, oh. Tuttum seni ufaklık. Aa! Aa, ben buradan gidiyorum. Zaten şapşal zeytin tekiydi. Aa. Jet güvende ve o ninjalara bir ders verebildik. Şey, bizi eve bırakır mısın? Ben mi? Jet'i mi uçuracağım? Karargaha geri dönmesi lazım. Uçmak ister misin Koca oğlum? Uçmak bu, hem de nasıl.